Sadık.
Ne, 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 ne?
Bir şey sanki bir yere gidiyorsun.
Nereye?
Benim? Ben sana sorarım. Nereye?
Şi. Ha bu şideki...
Bir tehdit algılayırım. Gönderin bakayım bu fiz bezini.
Ne oldu ki?
Gidiyoruz kahveye gerizekalı. Nasıl deruk onu Emine?
He, niye diyoruk? Demeyelim.
He, ha bu alemin de en akıllı nöronu sensin da. Oran sabını biliyor musun? Travmaya sebep oluyor.
Kibar konuşalım. Pasaki işe yaray.
Aferin ulasa. Gönlünü alalım.
Kimin?
Kim kimin? Ya, aklım bulandı.
He, şey diyelim, yeşil eruğum.
O nedir ya? Öyle bir şey dememiz lazım ki ikinci soruyu soramazsın.
Sen nereye gitmemi isterdin? K- kara yemişim. He.
Cehennemin dibine.
Ağız bölgesine yakışmadı.
O zaman üçe kadar sayı da kaçalım.
Say bakayım.
Ne?
Ne ne la? Yine karıştı aklım ya.
Yaba yaba abına. Bir de utanmadan saray nereye gitmemi istersin? He bir de değil ki kara yemişim. Ömrünü yemişim diyeceksin. Ömrünü yemişim. Ömrümü yemişim.